Bu toplantının yapılmasına engel hiçbir şey olmadığını gördük ve toplantıyı başlatmak üzere divanda yer aldık.
Usulen yanlış yapıyorsunuz. Burası halkın, halkın buluştuğu bir yer değil. Dolayısıyla katılımı hiç olamaz.
Biz biz baka, biz bakanlık olarak
İki nedenle, iki nedenle, bakanlık olarak değil, iki nedenle Danıştay aldığı kararlarda şunu söyler. Bu yapılacak olan projenin yapıldığı yerler de dahil olmak üzere herkesin, etkilenen herkese haber vermek zorundasınız.
saygıdeğer katılımcılar, biz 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 buraya bakanlık olarak ve projenin sahibini Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı ve Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı adına bu bu projeyi yürütecek olan ilgili firmayı da
Hukuken, hukuken, usulen yanlış yapıyorsunuz. Buranın, buranın halkı yok burada. Buranın halkı burada değil. Biz yaptığınız bu tiyatroyu kabul etmiyoruz.
karşınıza getirmiş bulunmaktayız.
Bu kanal, bu kanal tüm İstanbul'u ilgilendiriyor.
Lüt,
Bu kanal halkı ilgilendiriyor. Sadece Arnavutköy'ü değil.
lüt, han, hanımefendi lütfen.
Şurayı polislerle çevirerek halk toplantısı. Biz buradayız. Toplayarak halk toplantısı yapıyor, evet.
Ben Yıldız Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği'nde çalışıyorum ve e, bilimsel çalışma alanım su havzaları, su havzalarının çevresel anlamda korunumu.
Hayata baktığım şekilde araştırma yaptım. E, o araştırmalardan ve hayata baktığım doğrultudan bana düşenlerle de siyaset yapıyorum. E, dolayısıyla yaşamı gerçekten e, antikapitalist bir perspektifte bir sosyalist olarak, bir kadın olarak e, feminist perspektife hayran, öğrenmeye çalışan, e, her defasında daha fazla içselleştirmeye çalışan bir kadın yoldaşınız olarak e, hem eğitimde hem araştırmada hem siyasette e, yaşamı ve yaşam alanlarını, aslında ekolojiyi politik perspektifte korumaya çalışıyorum. Tek başıma yapabileceğim bir şey olmadığını hepimiz biliyoruz zaten.
Tüm yaşamın karşı karşıya olduklarını bir kez daha aslında bildiklerinizi ne kadar yakıcı olduğunu söyleyerek e, vurgulayacağım dilim döndükçe. E, ama bu vurgulamanın ötesinde sizi birlikteliğe davet edeceğim. Yani bu sisteme, bu saldırılara durmak için birlikteliğe. Eğer bunu yapamazsak bu karanlıktayız.
Şimdi artık herkesin evine, yurduna kadar girdiler. Herkesin yaşam alanlarına girdiler. Dolayısıyla var olmak için, iktidar var olmak için kalırsa eğer daha fazla saldıracak. Her alanı elinden alacak.
Ne oluyor da Anadolu'nun, Mezopotamya'nın, Trakya'nın her yerinde insanlar yaşam alanlarını e, korumaya kalkıyor.
İki, iki buçuk yıldır E, su havzalarını korumak için akademisyenler ve gönüllüler köy köy, kasaba kasaba dolaşıyoruz. Karadeniz'den, Karadeniz'in bütün derelerinden Doğu Anadolu'ya kadar, Samandağ'dan Ege'ye kadar her yerde su hakkının devri olduğunu tüm değerli dostlarımıza anlatıyoruz.
Arhavi cidden çadırlar kurdu, yürüyüşler yaptı. Burada H E S istemiyoruz dediler. Bunun benzeri bir yığın görüntüyü bizimle aynı zamanda paylaştılar. Ben çok çok umutluydum Arhavi'den. Orada şimdi birileri biraz sonra anlatacaklarımı yapmak üzere iş makinelerini çalıştırmaya devam ediyor.
Dünyanın varlığından beri yaşam sunan su döngüsü artık eskisi gibi olmuyor. Birileri suya ulaşamıyor. Kim ulaşıyor? Suyun sahibi olan şirketler. Onun dışında tüm canlı ekosistem bundan mahkum.
Yani enerji adı altında ya da herhangi bir maden adı altında, maden işleme adı altında bütün doğanın her parçasına şirketler sahip oluyor. H E S'ler bunlardan en temeli, belki halkın en fazla e, tanık olduğu, çünkü her birinin yaşadığı yerden birer dere geçiyor ve hemen hemen her derenin üzerinde şirketler e, hidroelektrik santral yapmak için çabalıyorlar.
Hep beraber diyoruz ki biz sizin enerji için bu işi yaptığınıza inanmıyoruz.
H E S'ler enerji için yapılmıyor. H E S'ler doğrudan suyun ticarileşmesi için yapılıyor. Yani suyun parayla satılması için. Nükleer santral da Türkiye'ye enerji için yapılmıyor.
Eğer bu coğrafyada Akkuyu'ya şu an başladılar. İlk başladıkları katı atık tesisinin temelini atmaktır. Oraları dinamitlemeye devam ediyorlar. Eğer bunu başarırlarsa, ki başarmak üzereler, halka rağmen yapıyorlar. Ee, bunun işte Sinop, Gerze'ye bir tanesini koyduracaklar, İğneada'yı işaretliyorlar, başka yerlere de işaretleyecekler. Bir tanesini yapmaları bu coğrafyada bir tane santralı işliyor diyebilmeleri onlar için şöyle bir gerekçe. Bu ülkenin bütün toprakları, yeraltı sularının olduğu yerler, göllerin dipleri, denizlerin dipleri, e, bitirilmiş maden taş ocağı sahaları, meraların altlarının hepsi, hepsi nükleer atık depo tesisi olacak.
Ben araştırmadan geliyorum ve araştırma alanında insanların yaşamını sürdürmesi için pek çok tedavi uygulanır. Bildiğiniz gibi bunların bir kısmı hayvanlar üzerinde denenir. Ama arkadaşlarımızın ve benzeri dayanışmaların verdiği mücadele o alana da çok şey öğretti. Bizler artık İyice yaşam süreleri kısa, mikroorganizma diyebileceğimiz kadar nüfusları çok, mecburiyet karşısındaki araştırmalara yönelmeye başladık. Ve bunu da her zaman yaptığımız gibi bir kavramla tanımladık, etik. Biz artık pek çok araştırmacı ısrarla ve ısrarla hayvanlar üzerinden insanların yaşamlarına çözüm aramıyoruz.
Neredeyse ayda en az on beş kadının düşük yaptığı, e, sakat doğumlara neden olan termik santral, e, jandarmanın, polisin, askerin koruması altında çalışmasını sürdürüyor.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun? Nerelerde yaşıyorsunuz?
Ne yapayım, gideyim bakıp bakıp geleyim.
Nerede oturuyordun? Nerede oturuyorsun?
Abi. Şu tek kat.
Tamam canım. Neredesin? Şimdi nerede yaşıyorsun?
Şimdi ya burada bu oğlumun evi, kirada evi var orada.
Tamam, tamam. Neye ihtiyacın var?
Anacığım geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Çok şeye ihtiyacın, her şeye ihtiyacın var.
Her çeşit gitti.
Her şey gitti değil mi?
Her şey gitti.
Davacıyım, davacıyım.
Ben, ben onlara söylemeye geldim.
O dereyi yapanlara söyle, bana hiçbir şey söyleme.
Bak, bak, bak bir şey diyeceğiz. Bir şey, gel bize anlat.
Dereyi evimi aynısını istiyorum. Yani dereyi kim ki yaptı o vaziyet onlara sor.
Söyleyeceğiz zaten, onlara söylüyoruz. Ama sen bir gel anlat bize aşağıda ya. Gel aşağıya bir in, bizimle bir konuş ne olur.
Dereyi ki yapamayın birine sor.
Bu toprak daha çok doygunlaştı ya. Yani bu selle. Ben hep komşu memleketi, hep çevre, ama burada ölüm demek. Buradan gel bir dakika.
Ben zaten hiçbir işim canım, hiçbir işim yok.
Başka gidecek kimse yok mu?
Kimsem yok. Eşim diyorsunuz orada gittin konuşsun. Üç tane çocuğum var Tekirdağ'ında, Çorlu'dadır. Biz buradayız. Kişi yanlarına gidiyorum.
Gidin.
Yazık geliyorum ben.
Ama teyzeciğim daha tehlikeli şu anda. Sadece Allah'tan gelmiş. Etrafına bir yığın betonlar yapmışlar, daraltmışlar. Onun için en azından komşulara gidin yağmur olduğunda.
Yok yok, evden çıkıyorum zaten. Eve kalmıyorum.
Lütfen evde, şimdi de durma, hadi git. Mesela şimdi şiddetlendi, git.
Tamam tamam canım, çok sağ olun. Allah razı olsun.
Tamam gidin ama şimdi gidin. Bak geliyor, daha da şiddetleniyor.
İktidarlar tamamen doğayı ve doğal alanları sermaye birikimi için yeniden e, alan tanımı yaptılar. İşte suyu metalaştırdılar, ormanlar farklı amaçla kullanılıyor, tarım alanları e, gene şirketlere sunuluyor. Yerleşim yerleri, barınan, barınma alanları yıkılıyor, yakılıyor savaşlarla, yeniden yeniden betonlaştırılıyor.
Sisteme iyi bakalım.
Sistemi korumak isteyip de hem buradan parayla hem de kuvvetini politikada güden iktidarlara da iyi bakalım. Krizlerinden ekosistemi sermaye birikimlere sokarak kurtulmaya çalışıyorlar. O sistemde kendi üretim sistemlerinde emeğiyle çalışanların emeğini daha çok sömürerek kurtuluyorlar. Bu iki sömürü hızı ekosistemdeki çöküşe de diğer tarafta işçi arkadaşlarımızı kaybederken bütün doğal alanlarda çöküşe de neden oluyor.
Unutmayınız değerli dostlar, hepimiz bir canlı zincirinin parçasıyız. Zincirin içinden bir tanesi çıkarsa hepimizin hayatı tehlikede.
Bizim için de sadece halklar, farklılıklar yok. Hayvanlar ve bütün canlılar arasında bizim onlardan biri olduğumuzu insan merkezli dahi düşünülemeyecek kadar yaşamın hepimize ait olduğunu bize öğrettiler.
Biz çünkü yaşamın özgürlüğünü istiyoruz. Biz halkların eşit ve özgür yaşamını istediğimiz kadar yaşam alanlarının özgürlüğünü istiyoruz. Biz onlardan biriyiz, o canlılardan, oradaki yaşayan bütün varlıklardan biriyiz ve ancak o varlıklarla birlikte yaşayabilirsek yaşam sürecek. Yoksa bizim yüz yıllık yaşamımız içinde oradan fayda sağlasak ne olur, sağlamasak ne olur? Mücadele etsek etmesek bunun bedelini bütün canlı ekosistem ödüyor ve e, maalesef geri alamıyoruz. Söyler misiniz bana Hasankeyf'i nasıl geri alacağız? Hasankeyf'teki o saçma sapan betonları kırmak değil ki geri almak. Hasankeyf'teki dinamitlenen kiliseleri nasıl bir daha alacağız geriye?
Özellikle son on yılda Dicle Vadisi boyunca yakma, yıkma, yok etme politikaları uygulandı. Tarihi alanlar dinamitlendi.
Tarihi kültürel varlıkları e, bu e, geçtiğimiz on yıl, yirmi yıl içinde hiçe saydıklarını görüyoruz. E, siyasi planları ne olursa olsun ne kültürel mirastan e, bahsetmek mümkün, ne kentlerin belleğinden bahsetmek mümkün.
İstanbul'u inanılmaz bir kentleşme baskısı altında görüyorsunuz. Bir taraftan bu kentleşme sürecinde kentsel dönüşümle, rant projeleriyle insanlar evsiz, yurtsuz bırakılırken öbür taraftan sermaye ciddi bir birikim sağlanıyor.
Kapitalizmin son yıllardaki ayağa kalkış çabası özellikle kentlerde kentsel dönüşümle e, buralarda yaşayan insanları yerinden, yurdundan e, etmelerle yürüyor. Soylulaştırma projeleriyle yürüyor. Bunu e, İstanbul en yakıcı haliyle e, son yıllarda daha fazla yaşıyor. Halklar yaşadıkları alandan sökülüp alınıyor,
e, başka yerlere doğru itekleniyor ve bulundukları yer otellere, e, burjuva sınıfına, daha soylu projeler yapılarak dönüştürülüyor, teslim ediliyor. Bir taraftan barınma hakkı yok ediliyor, bir taraftan kentin kimliği yok ediliyor. Saldırı mücadeleyi büyütür, mücadeleyi doğurur. Böyle de oldu ee, ve SALT platformla ilişkili değil, bu e, ilde, bu çevrede yaşayan, hatta farklı yerlerde yaşayan bütün işçiler mücadelesini üçüncü Havalimanı işçilerinin mücadelesine atfederek e, daha fazla yükseltti. E, demokratik kitle örgütleri, toplum kuruluşları, siyasi örgütler farklı alanlarda mücadeleye destek oldu. Aynı saldırı düzeninden nasiplerini aldılar, gözaltıları yaşandı, tutuklanmalar yaşandı.
Biz bu saldırıların ortak olduğunu anladıktan sonra yan yana geliriz. Bir kere birbirimizi ötekileştirmeden sonra. Tabii ki örgütlü olacak. Bu korkuyu da aşacağız. Bu örgütlenme korkusu nedir bilmiyorum. Bu olay son derece siyasal bir olay. Bu saldırı topyekün, yasasıyla, yürütmesiyle topyekün. Mücadelelerin önüne şantiyesinden aracı sokmak için jandarma ya da polis birlikte giriyor. Topyekün bir şey. Bunu bir kere kavramamız gerekiyor. Bu bir siyasi bir saldırı. Kapitalizmin sistem saldırısı ve süreç devam etmemeli. Yani buna son vereceğimiz zor bir şey. Böyle bugünden yarına son veremeyiz. Ama bilsinler ki halklar bunun karşısında duruyor. Bunu bilsinler evvela. Bunu bildikten sonra zaten ciddi korkuyorlar.
Üçüncü köprü, üçüncü havalimanı ve benzeri Kanal İstanbul gibi yaşamı kökten, kuzey ormanlarını, oradaki tüm sulak alanları, tüm canlıların yaşamını kökten kaldıran bir proje haldır haldır devredeyken kimsenin sesi yüksek çıkmıyor. Hep beraber orada olmamız gerekiyor. Hep beraber alanlarda olmamız gerekiyor. Onlara üçüncü havalimanı yapılırken dur dememiz gerekiyor. Size gelirken şurada bir e, reklam görüyorum. Yeşilköy Havalimanı bir şey bir şey ormanı ol, olacakmış.
Millet Bahçesi.
Siz hektarlarca e, ormanı, Hevsel bahçelerinden tutunuz kuzey ormanlarına kadar talan ettikten sonra bir, bir yeri alıp tekrar revize edip tekrar kendi sermaye birikiminize yeniden yapılandırmanız diye bir şey söz konusu olmaz. Orman öyle gül fidesi diker gibi bir e, ekosistem değildir. Her nerede olursanız olun, Cudi'de yanan, diğer yerlerde yanan, yaşamı yok eden, içindeki insanların yaşam alanları, canlıların yaşam alanlarını yok eden, savaşın bir yöntemi olan orman yangınları için ses verin, omuz verin, dayanışmayı büyütün. Barış olmadan yaşam özgürleştirilemez ki. Yani barış olmadan savaşın olduğu yerde e, hiçbir şeyden bahsetmek mümkün değil. Biz özgür değiliz ki. Yani ben orada bir çocuk ölüyor, ölüyorken ben bir yerde özgür olamam. Nerede yaşıyorsam yaşayayım.
Ee, yaşadığım ülkenin bir yerinde savaşlar sürüyorsa onun için biz ısrarla barış istiyoruz deyip göze aldık ve pek çok arkadaşımız bir gecede e, işinden, e, aşından atıldı.
Biz hep beraber, özellikle kadınlar, gençler, bu e, halklar yan yana durup da bu faşizmi, kapitalizmi durduramazsak hep beraber gömüleceğiz. Karar bizim. Hiç de güçlü değiller ayrıca. Çünkü sallanıyorlar. Çünkü ekonomi artık onların içi işinden çıkabilecekleri boyutta değil. Buralarına kadar battılar. Nereden anlıyoruz? Her küçük alanı sermaye vermek için işi hızlandırmalarından anlıyoruz. Nereden anlıyoruz? İtiraz edenlere savaş araçlarıyla saldırmalarından anlıyoruz. Ve suç işliyorlar. E, haksızca yol alıyorlar. İtiraz edeni, barış isteyeni tutukluyorlar. E, toplumdan yana, doğadan yana araştırma yapanı Onur Hamzaoğlu'nda olduğu gibi e, hapishanelerde tutuyorlar. Ya da Selahattin Demirtaş'ta olduğu gibi barış isteyenleri tutsak ediyorlar.
Zaten kendilerini var etmek için saldırıyorlar. Sermaye bunun için topyekün geliyor üstümüze. Siyasi iktidar da onun önünü aça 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 yol veriyor ve her tür aracı kullanıyor. Dolayısıyla giderek dönüşüyor. Giderek dönüştü. Faşizm kurumsallaştı. Tekçi bir devlet yapısına, bir yönetim tarzına dönüştü, iktidar yapısına dönüştü. Daha kolay, daha rahat uyguluyorlar yapmak istediklerini. Bir kişi karar verecekmiş. Her bir konu bir kişiye bağlanıyor. Böyle bir demokrasi olamaz. Dolayısıyla ister savaştan bahsedelim, nereden bahsedersek bahsedelim, faşizmin olduğu bir ortamda hiçbirimiz özgür değiliz bir kere. Hepimiz bir samimi olalım. Eğer hakikaten özgür yaşamak istiyorsak başkasını da bırakalım, kendimizden başlayarak, o zaman bir arada dayanışarak bu özgürlüğü inşa etmek zorundayız.
Bu dayanışma büyüdüğü ve sizin dediğiniz gibi örgütlendiği sürece, örgütleyebildiğimiz sürece, birlikte yan yana durabildiğimizde istedikleri kadar saldırgan olsunlar, istedikleri kadar bütün yönetmelikleri, yasaları değiştirsinler, yaşam alanlarımıza koşa koşa girsinler. Biz yan yana durduğumuz her alanda kazanırız, mutlaka kazanırız. Ee, kazandık da bugüne kadar bu mücadelede bir yığın e, yan yana durmayı öğrendik mesela.
Evet.
Mücadeleyi büyütmeyi öğrendik, birbirimizi e, anlamayı, algılamayı öğrendik, birbirimizin dilini öğrendik, acısını hissetmeyi öğrendik, e, kültürünü öğrendik. Bizi ne kadar ayırırlarsa biz o kadar birbirimize doğru hızla yaklaştık, e, öğrendik aslında.
Dersim coğrafyasından, Mezopotamya Havzası'ndan tutun, e, Karadeniz'de derelere kadar e, Kaz Dağları'ndan tutun e, Murgul'a kadar, e, bugün Zilan'a kadar pek çok yerde, Hasankeyf'e kadar e, her, her mücadeleden fazlasıyla birlikte emek vererek ve öğrenerek çıkıyoruz. Çünkü saldırı hepimize, e, saldırıda e, nereden olduğunuz, kim olduğunuz e, hiç fark etmiyor. E, nerede yaşadığınız fark etmiyor. E, sermaye krizleriyle birlikte e, coşa coşa üstümüze geliyor ve e, ulus devletlerde e, dönüşümlerinin, bu krizlerin paralelindeki dönüşümleriyle e, onlara son derece destek olarak, yani artık devletin bütün organlarını e, şirketlerin, sermayenin e, kontrolüne sunarak, e, bütün kararları buna göre alarak, e, şu an siyaset nasıl dönüşüyorsa yaşam alanlarındaki saldırının şiddeti de, yönü de aynı şekilde dönüşüyor. Hepimize saldırıyorlar. Ee, onun için e, çok net, yani ne, neden yaptıklarını bilerek sonuçlarını görmek çok kolay. E, ve bu sonuçların karşısında bunların olmaması için mücadele etmek de e, gerçekten siyasi bir tutum gerektiriyor. E, örgütlü yan yana duruş gerektiriyor. E, bunu yapmaya çalışıyoruz hep beraber. Onun için bu alanda ne ben ne siz ne bir başkası tekil değiliz aslında. E, ama kadınlar çoğul, ondan eminim. Çünkü e, nerede hangi yörede mücadeleye tanıklık ettiysem önde e, kadınları görüyoruz.
Bir taraftan bütün mücadelede kadınların olması bir şeyi söylüyor hepimize aslında. Ekoloji perspektifiyle mücadele verirken aslında kadın perspektifiyle bak diyor. Çünkü ben hiç ödün vermiyorum diyor kadınlar. Ve onun bakıldığı yer aslında mücadeleyi kazandırıyor.
Biz kadınlar, bizler halkların, yaşamın, doğanın, tüm canlıların özgürlüğünü savunanlar başaracağız. Özgür yaşayacağız, eşit yaşayacağız.
Bugün en çok tutuklananlara bakalım kadınlar. Siyasetten uzaklaştırılmaya çalışılanlara bakalım kadınlar. Çünkü biliyorlar ki bu kapitalistler, bu faşistler, bu patriarkanın bütün kimliğini donanmış gelenler biliyorlar ki bu özgürlüğü ancak böyle bitirebilirler. Kadınları sustururlarsa. Susmayacağız. Yani istedikleri kadar cezalandırsınlar, istedikleri kadar müdahale etsinler.
Biz bu ülkede özgürlüğü, eşitliği, birlikte yan yana durmayı inşa edeceğiz. Ne kendimizi tutsak kılacağız, ne yaşam alanlarını tutsak kılacağız.
Yaşamı birlikte konuşacağız, tartışacağız ve birlikte siyaset yapacağız. Mutlaka kazanacağız dostlar. Mutlaka kazanacağız. Yaşam alanlarımızı elimizden alanları mutlaka yeneceğiz. Kim olursa olsun paranın yaşam olmadığını onlara bizler öğreteceğiz. Bizler, yerelde yaşayanlar, bizler, yan yana tutuşanlar, halklar, bizler, kadınlar.
Bizler güneşiz, bulutuz, yağmuruz. Bizler demiriz, kömürüz, pamuğuz. Bizler baharız, umuduz, barışız. Bizler düğünüz, horoz, zeybek, halayız. Bizler kadınız, genciz, emekçiyiz. Bizler sevgiyiz, eşitiz, kardeşiz. Bizler kırmızı, sarı, mor, yeşil.